Arkadaşlar hepinize merhabalar. Öncelikle dün gece normal bir saatte değil Apple iOS 14.2'nin hem developer hem public betasını çıkarttı. Bu beta bana 4.94 GB olarak geldi. Telefonum 11 Pro Max. 10 tane yaklaşık olarak temel özellik var. Şimdi onların üzerinden geçeceğiz. Elimde de bu arada iOS 14 olan farklı bir cihaz var ki farklılıklarını daha rahat görelim diye. Bu arada hemen şunu da söylemek istiyorum. iOS 14 indirmeniz için 14 sebep, indirmemeniz için 14 sebep, aynı zamanda arkaya dokunma özelliği ve iPhone 7'deki performansla ilgili videolarıma da bakmayı unutmayın. İlk olarak birinci özellik Control Center üzerindeki müzik dinleme şeyinde. Gördüğünüz gibi arayüzleri artık tamamen farklı. Burada farklı önermeler görebiliyoruz. Apple Music vesaire kullanıyorsak aynı zamanda bunun alt kısmında bağlayabileceğimiz hoparlörleri görmek için de normal şartlarda iOS 14'te bir liste olurken burada bir tuş var ve bizim bu tuşa basmamız gerekiyor artık. Bu birinci değişiklik. Eğer Apple Music kullanıcısıysanız burada yine aynı şekilde az önceki arayüzün olduğu yere gelirseniz size tavsiyelerini söylüyor cihaz ama bu sadece maalesef ki Apple Music kullanıcılarında çalışıyor. Artık Shazam'ı denetim merkezine ekleyebiliyoruz. Eskiden bununla ilgili bir otomasyon vardı. Fakat artık direkt olarak bir tuş var. Ayarlara girdiğimizde buradan denetim merkezine geliyoruz. Aşağıya indiğimizde gördüğünüz gibi burada böyle bir seçenek yokken müzik tanıma diye bir kısmı direkt olarak eklememiz mümkün. Buradan aşağı indirip bastığımız zaman Shazam otomatik olarak dinlemeye başlıyor. Böylece hiç vakit kaybetmeden müziklerimize bakabiliyoruz. Aynı zamanda telefonu bu şekilde kapattığımızda da Shazam dinlemeye devam ediyor. Şimdi buradan bir şarkı açacağım ben. Gördüğünüz gibi müziği de bu şekilde tanımış oldu ve bize direkt olarak haber verdi. Ana ekrana baktığımızda da görüyoruz ki oynatıcı daha büyük. Şimdi telefonun ekranı daha büyük olmasına rağmen size farklı gözüküyor olabilir. Ama dediğim gibi ana ekranda bu şekilde olabilecek olan görüntü de daha büyümüş. Şimdi müzik kısmında AirPlay menüleri farklı. Şu üst kısımdaki yerlere bastığımız zaman gördüğünüz gibi burada AirPlay'e girdiğimde farklı bir şekilde gösteriyor. Eskiden bu şekildeydi. Artık burada da durdurup geçebiliyoruz şarkıyı AirPlay'de olmamıza rağmen. Bunlar da yine düzgün güzel gelişmeler. Buna dikkat edebilecek miyiz bilmiyorum ama şöyle gördüğünüz gibi saat ikonu eski Apple Watch bandını içeriyorken şu anda bu single loop dediğimiz şekilde duruyor. Yani burada bir değişiklik var. Ayarlardan gizlilik kısmına geldiğimizde analizler ve iyileştirme dediğimizde Burada Improve Hand Washing diye bir kısım var. Yani el yıkamayı iyileştirme diye. Bunu da istiyorsak açabiliyoruz. Büyüteç ayarını aktif ettiğimizde de artık büyüteç insanları tanıyabiliyor. Bu da yine bizim için önemli. Onun dışında hava durumuyla ilgili olan araç takımına baktığımızda burasına bir yazı eklenmiş ve yazı konusunda daha optimize bir hale gelmiş. Bir de şu eklenmiş, ayarlarda ses ve dokunuşa girdiğinizde yüksek sesleri azalt diye bir seçenek vardı. Bu artık kulaklık güvenliği olmuş ve kulaklık güvenliği olarak da kullanılabiliyor. Ben genel olarak beğendim. Özellikle şu arayüzü çok beğendim ben. Çok hoşuma gitti. Onun dışında gelen güncellemeler de bence altta yazılımsal da büyük bir güncelleme var. Hani sadece bunlarla sınırlı kalınacağını düşünmüyorum. Bu güncellemeyi beta kullanıyorsanız ve hala meraklıysanız mutlaka yapın ama günlük cihazınıza da beta indirmenizi tavsiye etmiyorum. Kanalımda nasıl beta indirebileceğinizle ilgili diğer videoları bulabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.